Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beklenen gün geldi. iki bin yirmi üç Y K S tercihleri başladı. Ee, Ö S Y M tarafından iki bin yirmi üç Y K S'ye ait kontenjanlar asıl kılavuzda yayınlandı. Biliyorsunuz daha önce ön bilgi amaçlı bir kılavuz yayınlanmıştı. Bugün saat on bir itibariyle Ö S Y M tarafından asıl kılavuzda yayınlandı. Şöyle kılavuzu gösteriyorum sizlere. Kılavuz linkini de aşağıda sizlerle paylaşacağım. Ee, bugün akşam yapacağımız canlı yayında da beraber kılavuzu inceleyeceğiz. Yine tercih süresi boyunca, e, bu kanalda sizlerle, e, bilgilendirme yayınları yapacağız. E, son olarak şunu da söylemek istiyorum. Aday işlemleri sistemi üzerinden tercih ekranı da açıldı. Aday işlemleri sistemine giriş yapıp, e, tercihlerinizi artık sisteme girebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tercih sistemi nasıl oluştururum? E, aday işlemleri sistemine tercihlerimi, oluşturduğum tercihlerimi, e, nasıl yazabilirim? Bunu göstereceğim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.